Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün o kadar heyecan verici haberlerimiz var ki kalbiniz yerinden fırlayacak. Bir saniye bile kaybetmeyin çünkü hazırladıklarımız sizi şok edecek. Ama önce tüm abone olan dostlarımıza kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile tıkla ve bu büyük tutkunun parçası ol. Hadi bakalım aslanlar. Galatasaray'ın yıldız golcüsü ve Nijerya milli takımının en önemli isimlerinden Victor Osimhen, Al Kholood forması giyen deneyimli savunmacı William Troost Ekong'un liderliğine övgüler yağdırdı. Son dönemde sahada fazla süre alamasa da Ekong'un takım üzerindeki etkisi hala çok güçlü. Watford geçmişiyle tanınan 32 yaşındaki savunmacı, teknik direktör Eric Chelle döneminde son zamanlarda ilk 11'de daha az yer buluyor. Eylül ayındaki milli arada Ruanda maçına yedek kulübesinde başlayan Ekong, Güney Afrika karşısında ise ilk yarıda kendi kalesine attığı gol sonrası devre arasında oyundan alınmıştı. Ancak tecrübeli oyuncu Lesotho maçında yeniden ilk 11'e döndü ve Polokwane'de kazanılan penaltıyı gole çevirerek takımını öne geçirdi. Ardından Akor Adams farkı açarak galibiyeti perçinledi. Nijerya'nın kaptanı Ekong, Benin Cumhuriyeti karşısında alınan galibiyette de yedek başladı. Ancak kenardan yaptığı yönlendirmelerle adeta oyunun içindeydi. Sürekli takım arkadaşlarına talimat veriyor, saha içinde konsantrasyonun dağılmasına izin vermiyordu. Galatasaraylı Osimhen ise sahada bir lider gibi oynadı. Gernot Rohr'un çalıştırdığı Benin'e karşı 3 gol birden atarak tarihe geçecek bir performans sergiledi. Maç sonrası sosyal medya hesabından paylaşım yapan Osimhen, bazı takım arkadaşlarına teşekkür ederken özel bir paragrafı Troost Ekong'a ayırdı. Sahada ve saha dışında mükemmel bir lidersin. Her zaman takım arkadaşlarının yanında oldun. Teşekkürler kaptan ifadelerini kullandı. Bu mesaj hem takım içindeki dayanışmayı hem de Osimhen'in Ekong'a duyduğu saygıyı bir kez daha gözler önüne serdi. Dünya Kupası elemelerinde son haftaya girerken tablo oldukça karışıktı. FIFA'nın Güney Afrika'dan Teboho Mokoena'nın cezası nedeniyle 3 puan silmesi Benin Cumhuriyeti'ni grubun zirvesine taşımıştı. Güney Afrika'nın Dünya Kupası bileti alabilmesi için Nijerya'nın Benin'i yenmesi gerekiyordu. Nijerya da kendi kaderini belirlemek adına Ruanda'nın Güney Afrika'yı mağlup etmesini umuyordu. Ancak bu senaryo gerçekleşmedi. Hugo Broos'un öğrencileri Ruanda'yı 3-0 mağlup etti. Yine de Nijerya'nın Uyo'da Benin karşısında aldığı 4-0'lık galibiyet Güney Afrika'ya umut oldu. Karşılaşmanın ardından Güney Afrikalı futbolcular aralarında cezalı Mokoena'nın da bulunduğu birkaç isimle birlikte Victor Osimhen'in performansını sosyal medyada övgüyle paylaştı.
Son yıllarda Nijerya milli takımının omurgasını oluşturan iki isim, Troost Ekong ve Osimhen yeniden sahneye çıkmaya hazırlanıyor. Süper Kartallar önümüzdeki ay Fas'ta Gabon karşısına çıkacak. Taraftarlar hem Ekong'un liderliğine hem de Osimhen'in bitmek bilmeyen gol iştahına güveniyor. Galatasaraylı golcü için bu performans sadece milli formayla değil, kulüp düzeyinde de motivasyon kaynağı olacak gibi görünüyor. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray kulislerinde son günlerde konuşulan en sıcak iddia, Arjantinli süperstar Angel Di Maria'nın transfer ihtimali oldu. Türk futbol kamuoyu bu söylentiyle adeta çalkalanıyor. Sarı Kırmızılı kulübün şu anda Rosario Central forması giyen deneyimli kanat oyuncusunu kadrosuna katmak için fırsat kolladığı iddia ediliyor. Henüz resmi bir adım atılmış değil, ancak Florya'da bu ihtimalin ciddi şekilde gündemde olduğu konuşuluyor. Yönetim cephesinden hiçbir doğrulama gelmese de haberin basına sızması bile taraftarlar arasında büyük heyecan yarattı. Di Maria, 2025 yılının Temmuz ayında çocukluk aşkı Rosario Central'a dönerek tüm dünyada duygusal bir hikayeye imza atmıştı. Taraftarlar El Fideo lakaplı yıldızı yeniden Arjantin'de izleme fırsatı bulmuş. Futbolcu da "Kariyerimin son bölümünü burada geçirmek istiyorum" açıklamasıyla kalpleri fethetmişti. Ancak futbol dünyasında hiçbir şeyin kesin olmadığını herkes bilir. Avrupa'da hala üst seviye performans sergileyebilen Di Maria'nın yeni bir meydan okumaya sıcak bakabileceği yönünde söylentiler var. Galatasaray cephesinde ise bu transfer ihtimali büyük bir vizyonun parçası olarak görülüyor. Sarı Kırmızılı yönetim, özellikle Şampiyonlar Ligi hedefi doğrultusunda tecrübeli ve lider özelliklere sahip bir futbolcuyu takıma kazandırmak istiyor. Di Maria'nın oyun görüşü, yaratıcı pas yeteneği, set oyunundaki ustalığı ve özgüveniyle bu profile mükemmel şekilde uyduğu belirtiliyor. Okan Buruk'un da bu tarz bir oyuncunun takımın dengesine büyük katkı sağlayacağı görüşünde olduğu kulislerde konuşuluyor. Rosario Central ile bağları güçlü olan Di Maria için duygusal bir karar süreci gerektiği de aşikar. Doğduğu şehrin takımında forma giyen 37 yaşındaki yıldız taraftarın idolü konumunda. Ancak Galatasaray yönetimi sadece maddi değil, manevi açıdan da güçlü bir proje hazırlığında. Oyuncuya Avrupa'da son bir büyük sahneye çıkma fırsatı sunabilecek bir sportif plan ve uzun vadeli anlaşma düşünülüyor. Ayrıca İstanbul'un büyüklüğü, kulübün tarihi ve taraftarın tutkusu da bu projeyi cazip kılan unsurlar arasında.
Bu iddia ortaya çıkar çıkmaz sosyal medyada büyük bir patlama yaşandı. Fideo aslan olsun, Di Maria Galatasaray'da efsane olur gibi binlerce paylaşım kısa sürede gündem oldu. Taraftarlar transferin gerçekleşmesi halinde takımın Avrupa'daki iddiasının artacağına inanıyor. Özellikle Arjantinli futbolcunun liderlik özellikleri genç oyuncular için örnek teşkil edebileceği düşünülüyor. Kulislerdeki bilgilere göre Galatasaray yönetimi Di Maria'nın menajeriyle ön görüşme yapmayı planlıyor. Henüz resmi bir teklif yok ancak gelecek transfer döneminde somut adımlar atılabileceği konuşuluyor. Yönetim, finansal fair play kurallarını zorlamadan yaratıcı bir sponsorluk modeliyle transferi mümkün hale getirmeyi değerlendiriyor. Yani bu söylenti bir hayal gibi görünse de perde arkasında ciddi planlamalar yapıldığı iddia ediliyor. Di Maria transferi gerçekleşirse Galatasaray için sadece bir transfer değil, bir prestij hamlesi anlamına gelecek. Takımın genç oyuncuları için bir rol model, taraftar içinse heyecanı yeniden ateşleyecek bir yıldız haline gelebilir. Bunun yanında kulübün uluslararası marka değerine de ciddi katkı sağlayacağı tahmin ediliyor. Avrupa basınında bile bu söylentinin yankı bulması Galatasaray'ın ismini bir kez daha dünya gündemine taşımış durumda. Şimdilik ortada resmi bir açıklama yok ancak söylentiler giderek güçleniyor. Taraftar ise çoktan hayallere kapılmış durumda. Fideo'nun sarı kırmızı formayla Rams Park'ta taraftarın önüne çıkma ihtimali bile camiayı ayağa kaldırmış durumda. Önümüzdeki haftalarda bu transfer dosyasının netleşmesi bekleniyor. Siz ne dersiniz? Angel Di Maria bu hikayenin yeni kahramanı olabilir mi? Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.